Evet sevgili çiçek sever dostlarımız, yeni bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü paylaşımımızda marketten veya AVM'lerden, çiçekçilerden almış olduğumuz orkidelerimizi tabii çiçekli alıyoruz. Çiçekli orkidelerimizi çiçeklerini kaybettikten sonra, çiçeklerini döktükten sonra nasıl bir uygulama yapmamız gerekiyor? Burada sizlerle hep beraber bunu uygulamalı olarak yapacağız. Evet, şöyle çiçekçilerden almış olduğumuz veya AVM'lerden, marketlerden almış olduğunuz orkidelerin saksılarında toprakları bakın şu şekilde oluyor. Yani süngerimsi bir yapı, artık toprak değil. Bildiğimiz süngerimsi bir yapı oluyor. Bu süngerimsi yapıyı mutlaka değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ki orkide toprağıyla değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, ben daha önceden fırında yaklaşık 200 derecede 15-20 dakika orkide toprağını fırında ısıttım. Yani herhangi bir bakteri, böcek, larva gibi bir şeyler varsa onların ölmesi açısından toprağı fırında ısıttım. Şimdi de tabii ki saksımızı da dezenfekte ediyoruz. Herhangi bir haşere, böcek, larva, yumurta kalmasın. Evet, şimdi şu görmüş olduğunuz evet süngerimsi yapıyı çıkarıyoruz. Bakın görüyorsunuz, toprakla hiçbir alakası yok. Evet, şöyle görüyorsunuz bakın. Süngerimsi yapının içerisinde kalan kısımlar beyazımsı veya sarımtıraktır. Çünkü ne hava alabiliyor ne de gün ışığı alabiliyor. Bakın şöyle süngerimsi kısmın dış tarafında kalan kökler ise yeşildir. Hem sulamada hem havada hem de gün ışığı aldığı için bunlar gayet sağlıklı ve yeşil duruyor. Genellikle şu orta kısmında süngerimsi yapı olur orkidelerin, ama bunun tamamında süngerimsi bir yapı vardı. Şöyle görüyorsunuz. Hem dışında hem de tam ortasında bu şekilde süngerimsi bir malzeme vardı. Şimdi ise arkadaşlar çürümüş kökleri temizlememiz gerekiyor. Bakın şurada içi boş kökler oluşmuş. Bunları mutlaka kesiyoruz.
Bakın şu şekilde içi boşalmış bakın. Fazla bir ölü kökü veya boş kökü bulunmuyor. Hemen hemen hepsi de sağlam. Ama hava ve gün ışığı alamadığı için biraz beyazlamışlar. Bunu da şimdi hemen normal toprağına dikiyoruz. Saksıya biraz toprak alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz kısımlar hava kökü olduğu için dışarıda kalıyor. Toprağı üst kısma koyduğunuz takdirde şöyle saksıyı titrettiğiniz takdirde köklerin arasına yerleşecektir toprak.
Evet. Toprağımızı da yerleştirdik. Bakın şöyle kökler saksı kenarından ışık alması gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka biliyorsunuz orkideler şeffaf saksılara dikildiği için bakın kökler zaten görünüyor. Buradan ışık alacak ve isterseniz saksılarda yanlarda delikler açabilirsiniz. Daha rahat hava alabilmesi için. Evet. Çiçekli orkidelerimizi arkadaşlar mümkün olduğu sürece ne toprak değişimi ne de saksı değişimi yapmayalım. Çünkü bitki strese giriyor ve çiçeklerini dökebiliyor. Bu işlemi çiçeklerini döktükten sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğumuz gibi orkideleriniz çiçekliyken kesinlikle toprak ve saksı değişimi yapmayalım. Bazı takipçilerimden Instagram'dan olsun, YouTube'da yorumlar kısmında olsun böyle sorular gelebiliyor. Orkidemde çiçekler var, çiçeklerini açtı ama toprak değiştirebilir miyim, saksı değiştirebilir miyim gibi sorularla karşılaşıyoruz. Kesinlikle orkide çiçekliyken saksı ve toprak değişimi yapılmaz. Çünkü bitki strese giriyor ve strese girince de yapraklarından ve çiçeklerinden belli ediyor. Öncelikle çiçeklerini döküyor arkadaşlar. Çiçeklere buruşuyor, böyle sanki susuz, susuz kalmış gibi bir hal alıyor ve çiçeklerini döküyor. Saksı ve toprak değişimi çiçeklerini döktükten sonra olabilir. Bakın benim bu orkidem çiçekliydi. Çiçeklerini döktü. Çiçek sapı da zaten kurudu ve çiçek sapını aşağıdan dibinden kestik. Şimdi toprağını da değiştirdik ki toprağını mutlaka değiştirmem gerekiyordu. Çünkü size bakın şöyle göstereyim. Toprak diye içinde olan şey buydu. Bu da bakın bildiğiniz sünger yani. Bu eğer dikkat etmez de aşırı sulama yaparsanız, ki bu zaten suyu tuttuğu için köklerde çürümelere sebep oluyor ve orkidenin sadece saksı kenarlarında kalan kısımları, yani bu süngerimsi kısmın dışında kalan kısımları yeşildi. Bu süngerimsi kısmın iç tarafındakiler ise hep beraber gördük, beyazımsı bir köklere sahipti. Bu da hava ve gün ışığı almadığından dolayı o şekilde oluyor. Tabii ki bu da orkide için sağlıksız bir durum. Çünkü orkide kökleri hem hava alması gerekiyor hem de Gün ışığı alması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle tabii ki gün ışığı derken direkt güneşe maruz bırakmayın. Çünkü yaprakları yanar ve kahverengileşmeye başlar. Yapraklarını kaybedebilirsiniz. Evet. Benim orkidede toprak değişiminde anlatabileceklerim şu anda bunlar. Eğer farklı bir durum olursa, sormak istediğiniz sorular olursa videonun altında yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Evet, sulamasında ise arkadaşlar bakın. Sulamayı ne kadar zamanda yapmalıyız? Bir haftada mı, 10 günde mi, 2 haftada mı diye sorular da oluyor. Bunu artık orkidenin kökleri size bu konuda bir ipucu veriyor. Çünkü orkidenizin kökleri eğer yeşil ise kesinlikle sulama yapmıyoruz. Ama gri veya beyaza yakın bir renk aldıysa bilin ki orkideniz artık su istiyor. Orkideniz susamıştır. Mutlaka sulamanız gerekiyor. Sulamayı zaten orkide yetiştiricileri, orkide bakıcıları mutlaka biliyordur. Üzerinden değil de bir kaba su koyuyoruz. Mesela şöyle bir kaba su koyabiliriz ve daldırma yöntemiyle sulama yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 dakika veya 20 dakika kadar bu suyun içerisinde kalabilir. Daha sonra çıkarırsınız ve bu bir hafta olur, 10 gün olur. Tekrar köklerin durumuna göre sulamayı yaparsınız arkadaşlar. Şöyle bir dış kapta kullanabilirsiniz. Bazıları dış kabı porselen bir saksıdan yapıyorlar ama bu sağlıklı değil arkadaşlar. Niçin? Çünkü orkidenin köklerinin gün ışığı alması gerekiyor. Porselen bir saksıya koyduğunuz takdirde dış saksıya gün ışığından maruz bırakmış oluyorsunuz. Şu şekilde şeffaf saksılar vardır arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz bakın dış saksı olarak. Şu şekilde. Yani orkideniz hem sağa sola devrilme yapmaz hem de dış saksı şeffaf olduğu için gün ışığından ve havadan da faydalanmış olur. Evet arkadaşlar, bizlerin bugün anlatabileceklerimiz bu kadar. Eğer farklı bir konuda veya orkidelerle alakalı sorularınız olacak olursa daha önce de söylemiş olduğum gibi videonun altına yorum yapabilirsiniz veya Instagram adresimizden de sorularınızı sorabilirsiniz. Çiçeklerinizin resmini, fotolarını Instagram hesabımıza atabilirsiniz. Oradan onlara bakarak sizlere yorumlarda bulunabiliriz. Evet, bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.